Merhaba sevgili balıklar. Temmuz ayı sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir ay olacak. Özellikle Temmuz'un ilk haftası hem ruh sağlığınız hem beden sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir hafta. Temmuz'un ilk haftasında kendinizi çok yormayın, kalabalık ortamlara girerek kendinizi riske atmayın. altı Temmuz yaratıcılık açısından güzel bir gün olabilir. Bugün evde güzel vakit geçirebilirsiniz. on Temmuz'da Yengeç Burcu'nda çok güzel bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay aynı zamanda Yengeç Burcu'nda uzun süredir tutulma olarak yaşamadığımız ilk yeni ay olacak. Bu yeni ay sizin aşk ve yaratıcılık evinizde doğacak. Bu yeni aydan sonra yaratıcı bir projeye başlayabilirsiniz. Aşk, flört, eğlence konularında hayatınızda değişiklik yapabilirsiniz. Ayrıca bu yeni ay çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili eyleme geçmek için de güzel bir yeni ay. Sadece on sekiz Temmuz tarihi için sizi genel anlamda uyarmak istiyorum. on sekiz Temmuz'da Güneş-Plüton karşıtlığı yaşanacak ve burada aşk konuları, yaratıcılıkla ilgili konular, çocuk sahibi olmakla ilgili konular çok iyi gitmeyebilir. yirmi dört Temmuz'da Kova burcunda doğacak dolunayda çok kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz, enerjiniz düşük olabilir. Sağlık konuları tekrar gündeme gelebilir. O yüzden yirmi dört Temmuz ve civarında da sağlık konularında kendinize dikkat edin. yirmi sekiz Temmuz'da Jüpiter kısa süreliğine de olsa sizin burcunuzu terk ediyor ve Kova burcuna dönüş yapıyor. Jüpiter iki buçuk aydan beri, on dört Mayıs'tan beri sizin burcunuzdaydı ve Balık burcunda size küçük bir fragman yaşattı. Jüpiter şimdi Balık burcuna veda ediyor ama iki bin yirmi ikide çok daha güçlü bir şekilde yine sizin burcunuza geçecek. Sevgili balıklar, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.